Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Let's go. I got big dreams, I'ma do big things. Yeah, you see me on the big screen, looking so clean. I don't move slow, I move fast, right past anybody taking life for granted, yeah, that's too bad. I be grateful for everything that I have. You only got this life, you don't get it back. Make the most of it, become the best that I can. Everybody look at me, I got a plan. You gotta work hard, play hard, do it from the start. 'Cause how you do anything is everything is art. Stay consistent and do it every day. Don't let the
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar hemen Ambessa'yı almamız lazım. Nerede, nerede, nerede? Dedim. Kankalar yeni bir hero'yla, yeni hero'yla, yeni şampiyonla daha doğrusu karşınızdayız. Ürünler bir düzenleme çekelim. Oyunun önerdiği ürün yenilmez arkadaşlar. Şuradan ikinci ürünü katlar gidelim. Yenilmez olabilir. Buradan dev katili. Sıvışma da olabilir, çeviklik de olabilir, saldırı hızı da olabilir. Mutlak sömürü de mantıklı aslında. Ama saldırı hızı girelim şuradan bir. Penta istiyorum kankalar, penta. Buradan da metanet daha mantıklı gibi arkadaşlar. Evet, kaydet. Şimdi kankalar yeni şampiyon geldi. Saat 3'te direkt girdim. Video çekiyorum, tamam mı? Gecenin saat 3'ü arkadaşlar. Kapattık. 1 saat evvel. Direkt yeni şampiyon 3-1 geçe geldi. Şimdi Arcane'e özel yeni şampiyon bu arkadaşlar. Hero'nun zaten tanıtımını yapmıştık. Skill'lerinden bahsetmiştik. Şimdi oynarken de bahsedeceğim. Ama videoyu geçmeden sizlerden ricam videoya like atıp kanala abone olarak bana ücretsiz bir şekilde destek olursanız çok mutlu olurum. Bir de Hero hakkında görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın kankalar. Evet, like'ımızı attıysak Hero'dan biraz bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar Hero'nun pasifi muazzam bir pasif var. Kalista'nın pasifini düşünün. Düz vuruş yaptıkça sağa sola atılıyor ya. Bu Hero'da skill attıkça sağa sola atıyor. Kalista'nın pasifinin skill yetenek kullandıktan sonra atılma versiyonu gibi düşünün yani. En kısa özetle böyle anlatayım. Şimdi zaten göreceğiz.
Item build, oyunun önerdiği build'de üçlü kuvvet var. Mantıklı arkadaşlar, üçlü kuvvet çıkılabilir. Top ve jungle hero'su bu. Jungle geldiği için jungle'da oynuyorum şu anda. Top'ta da oynanır. Birebiri de çok kuvvetli şampiyon. Dövüşçü. Top'ta oynanırken tankta kasılabilir şampiyona bu arada. Yüksek elo'da özellikle çelik yürek kasılsa çok rahat iş yapar. Full kritikte kasılabilir hero'yu arkadaşlar. Çok riskli. Zaten Hero'nun şampiyonu hasarı yüksektir diye tahmin ediyorum. Yani build çok farklı build'ler çıkılabilir. Ben şimdi üçlü kuvvet çıkarım. Oyunun önerdiği bu build'e bir bakalım. Üçlü kuvvet falan böyle off tank bir build deneyelim. Daha dayanıklı olalım fight'larda. Şimdi Q'nun iki versiyonu var arkadaşlar. Biri bıçakları yana doğru açıyor. Geniş açıda bir alan hasarı veriyor. Fiziksel. Bir de tek hat üstünde ikinci Q'su var. Gördüğünüz gibi. Ve enerjisi de çok hızlı bitiyor lan. İkinci skill'i atamıyorum. Q'nun iki formu var dediğim gibi. E'yi gördüğünüz arkadaşlar. W'da hem kalkan veriyor hem de büyü hasarı veriyor alana. Büyü hasarı ama çok az. Tabii çok yüksek değil. Oğlum ölme lan sakın ona. Yeni hero'ya ölürsen döverim seni ha. Abi şaka gibi. Rakip Ambessa'ya ilk kan verdi kanka top lane'im. Arkadaşlar Ambessa farkı. <laughs> Ambessa deyip yazıyor şimdi chat'e. Şimdi arkadaşlar o ben de rakip top'u kessem şuradan nasıl olur sizce? Gel lan buraya.
Bana ait olanı geri alıyorum, o kadar.
Totem koydu, benim totemim yok. Yat oğlum. Hesabı. Arkadaşlar Hero'da değişik bir hasar var gibi, ormanı da hızlı dönüyor bence. Bu hero direkt meta'ya kapatacak. Onu net bir şekilde söyleyeyim size. Çünkü Arcane özel şampiyon olduğu için güçlü geleceği kesindi. Q'yu fullüyoruz. İlk yeteneği fullleyeceğiz önce. Tamam mı? Sonra da W da fulllenebilir. E de. Ama ben hasar için E'yi fullleyebilirim. E de sağlam bir fiziksel hasar veriyor. Alan hasarı da veriyor. W da fullenebilir tabii ikinci sırada ama Ama bakacağız. Ulti kullanmak istiyorum şu an. Oğlum ölmeyin lan o adama. Dinamiklik artı pırıltım bitti. Bu hero Trinity Force yani üçlü kuvvet bu şampiyona bence uyumlu. Bu hero'ya yoğumu falan kritik zırh deşme build'de kasılabilir. Dediğim gibi tapta oynarken çelik yürekte kasılabilir arkadaşlar. Ama önce bir Yasuo Yasuo. Nereye kaçıyorsun lan? Flash atsaydı ultiyle takipleyecektim.
Her şey ailem için.
Aha. Rakip Ambessa gel lan buraya.
Medarda
Oy, seriye bağladı diyor. Arkadaşlar. Rakip Ambessa'yı da yatırdık aşağı.
böyle olmaz.
Çok öne geçtim şu an. Oğlum bu hero ne lan? İlk defa oynuyorum. Kankalar şu an saat 3. İki maçtan video çıkarsa eğer çok iyi olabilir. Benim için. Kankalar içerik üretmek gerçekten bazen zor çünkü mesela bir video için bak bir video tekli de çıkabiliyor tek maçta da. Bir video 10 maçta da çıkmayabiliyor. Böyle bir mevzu var maalesef.
Savaştan
İçerik üretmek öyle göründüğü kadar kolay değil yani dışarıdan. Şampiyon kesinlikle meta arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Bu nasıl bir orman dönme hızı oğlum böyle. Zaten Janyo metası var.
bir mezar ailesine sadık.
Bak buraya ulti koyarım. Hadi bir durun da bir ulti atalım be. Ultiyi tutturmak gerekiyor arkadaşlar. Ulti kullanımı kolay değil. Dive atsan. Ah be, geri geldi. Yürümedi. Koşu yoluna attım. Yat lan aşağı, bitkinliğini yedim. Oğlum bu hero. Bunu da kes. Aa, asist alamadım. Hero nasıl bir şey arkadaşlar bu?
Her şey ailem.
Ben şu üçlü kuvveti bitirsem aslında şu çalalım.
Atıştırmalık çıkan bir şeyler var mı bakalım?
Buradan plate alalım o zaman.
Rakipsizim.
40 gold, 30 gold bekleriz arkadaşlar. O üçlü kuvvetle çıkalım. Burayı artık zorlamanın bir mantığı yok kanka. Çıkın oradan artık. Ölmeyin. Şu kuvveti alalım. Herald'a gidelim. Arkadaşlar bu arada mesafe kat etmek için şöyle skill basarak bak.
Bu dünyadaki yerime gelebilmek için çok kan döktüm.
Çok hızlı bir şekilde mesafe kat ediyor hero.
Hakikaten hem de mobil bir şampiyon haline geliyor yani pasif sayesinde. Boşluğa da atabiliyorsun ya skill'lere, yeteneklere. Sen benim top lane'ime ne yapıyorsun lan? Kanka Hero'nun ultisi ne kadar broken ya böyle. Adamı alıyor, zıplatıyor, yere vuruyor. Arıyor, havayı kaldırıp yere vuruyor.
Düşmek, pes etmek yok.
Sanırım. Ambessa oyunu bozabilecek bir şampiyon arkadaşlar. Çok güçlü, yetenek kiti çok güçlü, pasifi çok güçlü, ultisi çok güçlü. Bu kadar güçlü yetenek kitine sahip bir şampiyona siz bir de saldırı gücünü bu kadar arttırırsanız oyunun bozabilecek bir şampiyon.
Bedenlerimiz tükense de ruhlarımız savaşacak.
Oyunun dengesini. Geldim ona. Direkt flash attı beni görür görmez. Kanka tek atmayacağım, sakin ol.
Hiç kimse yoluma çıkamaz.
<laughs>
Dostlarım
Oy, 3 ve 3 fight'taki gücüne bak Çaren. Arkadaşlar yok ettik fight'ı. Ne yapıyorsun lan?
menzilimde.
Şampiyon durdurulamıyor. Böyle bir şampiyon yok.
Anlaşılan eğlenceyi burada bulamıyorum.
Çok kuvvetli arkadaşlar şampiyon. Yani
Piyonların bile bir rolü var.
oynarken özgüven getiriyor hero, öyle söyleyeyim size.
Asla bitmez.
Bu hero direkt permaban arkadaşlar. Her ranked game'de banlandığını göreceğiz. Bu şampiyonun açık kalması uzun bir süre çok zor.
Bedenlerimiz tükense de ruhlarımız
Yani first pick olan banlamaz ama second pick olan, ikinci pick olan takım banlayacaktır. Bu şampiyonu açık bırakmaz kimse. Şampiyonu Ranked'da oynamak istiyorum. Şu an normal game girdik video çekmek için. Yeni şampiyonla rank girmek imkansız biliyorsunuz. En son Heimer videosunda da bundan bahsetmiştim. Bu şampiyon Ranked'da ne zaman oynayacağım çok merak ediyorum. Ne zaman açık kalır acaba? Şampiyon top ve jungle şampiyonluğu hero'su arkadaşlar. Haberiniz olsun. Support'ta falan oynamayın. Aslında support'ta da çalışır da troll olur yani. Almayın, yapmayın öyle şeyler mid'e. Mid'de de mesela ben çalıştırırım ama mid'de de troll olabilir. Çok kuvvetli aslında mid'de oynanır da. Şu tabii ulti koysam.
Arkadaşlar Morde'nin bile içinden geçiyor. Morde şu an oyundaki en güçlü şampiyonlardan bir tanesi. Morde de kazanmış koridoru, ona rağmen birebir de alıyoruz. Ultisi yoktu burada tabi de. Ulti atsa da bir şey yapamaz. Çelik yürek çekmiş mesela. First item. Tankı da deliyor şampiyon. Bu çok yüksek hasar. Şu an snowball yakaladım. Evet 8-0'ız ama şampiyon tek atıyor. Yani dövüşçü bir şampiyonun bu kadar yüksek hasarı olması, bu kadar dayanıklı bir şampiyonun oyuna aykırı bir durum bence. Ve çok mobil pasifi. Burada 2v2 denemeyelim. 2v2 de beni yerler. Ben 1v1'de bile zor kesebilirim karşı Ambessa'yı. 1v1 istiyorum ama arkasında Morde var. Bodyguard gibi arkadan <laughs> Morde de geliyor. Nasıl oynayalım? Aha. Abisini çağırdı arkadaşlar. Kaçın. <laughs> Oğlum Morde'nin niye bu kadar büyük duruyor cüssesi? <laughs> Yat lan aşağı. Abisini yatırdım. Gel ben penta var burada o. Devam. Abi çaldı killimi. Kim aldı lan o kill'i? Darius'ta kalmış. Arkadaşlar bir pende koysak şurada
Bedenlerimiz tükense de
çıldırırdım. Penta'ya iyi alıştık. Her 3-5 maça bir penta atmaya başladı.
atıştırmalık çıtır bir şeyler var mı bakalım?
Alev'i aldım. Infernal bizim oldu. Alev ejderi önemli. Şimdi tahsillere gitsek. Bir kritik nasıl oluyor denemek istiyorum şampiyona. Şu an item build deniyoruz. Tahsiller alma sebebim hem kill almak, tamam mı? Hem kill kaçırmamak, infaz etmek pasifle, hem de kritik çıktığında bu şampiyon ne yapıyor acaba çok merak ediyorum. Çünkü 3 tane skill'i var fiziksel hasar. Bir tane de büyü hasarı var. Bir de ulti saymadım daha. Q'yu 2 sayın arkadaşlar. Hero'nun 5 skill'i var aslında. 5 skill'li şampiyon. <laughs> Hadi oğlum bir açılın da bir savaşalım ya. Arkadaşlar. Çocuk bana emoji falan atıyor. Videoya çıkıyor şu an.
Bile bir rolü vardı.
Bu videoyu izliyorsan sana da selam olsun kardeşim. <laughs> Evet, takım satışa başladı arkadaşlar. Biz farm'a dönelim. Oyunu kaybetmek istemiyorum. İlk oyunum. İlk oyunumda Ambessa ile kaybetmek istemeyiz değil mi? Maçı kaybetmemek için elimden geleni yapacağım. Hatta arkadaşlar ölürsem video biter. Ölürsem çok üzülürüm. Ölmemem gerekiyor. Gargoyle falan aldım ölmeyeyim diye. <laughs> Asiller bitti şimdi. Koruyucu alsam aslında çok daha iyi olacak. Ya koruyucu bu kadar erken çekilmez. Son item alınır koruyucu ama şu an üstümde shutdown gold'u var ya. Buraya kadar gold'u. O yüzden bir
Sayısız savaştan galip çıktım.
koruyucu melek alayım ben en iyisi. Rakip şu an def yapıyor sanki. Ranked game'e döndü oyun. Neden def'e düştüler? Fight atmıyorlar. Aha. Ambessa orada onu kesti. Öldü.
Çok
3 kişi kaldık. Arzu sakın girme oğlum. Def yapacağız. Bizimkileri yoğun olarak kullanmam lazım arkadaşlar. Yine bozuk karakter çıkartmışlar diyor Miss Fortune. Hangi yeni gelen şampiyon? Be. Kesemiyorum. Sal abi. Sal burayı. Sakın ölme. Ölüyordum az kalsın. Kankalar ölürsem oyunu kaybederim şu an. Abi adam base'den flash'la çıkıyor. Şaka mı bu? <laughs> Yakala şu Kate'i. Of. Triple. Nerede benim quadrom? Where is my quadro? Yetişebilir miyim lan ona?
Savaşacağım.
Boşuna attık. Yani çok da mobil sayılmazmış Hero. Adam yürüyerek kaçtı benden. Baron'u almamız lazım. Vurun oğlum. Vurun Baron'a. Arkadaşlar bu maçı kaybedersek üzülürüm. Ölürsem daha çok üzülürüm. Ölürsek video bitecek. Kusursuz bir video çıkarmamız lazım.
Her şey ailem için.
Red buff'ı almam gerekiyor arkadaşlar. Morde nasıl koşuyor? Morde'nin ultisi vardır. Ben kaçar baba. Morde görüşürüz kardeşim. Daha sonra kapışalım. Şimdi tek gelse kapışırım. Ama ya Hero'nun da sınırlarını zorlamak istiyorum aslında.
Arkadaşlar ama 1v2 de çok zor yani. Öndeyim de 1v2 tutamayabiliriz. Morde güçlü çar çünkü. Baksana adamları beslediler. Yani iyi durumda onlar. Şu ejderi yılanlasam ben şuradan. Base atıyorlar. Base boss. Direkt dinozor. Rakip iyi defliyor arkadaşlar ya. Neden öyle oldu? Gel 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 buraya gel. Ambessa arkadaşlar. Ambessa'ya one shot attık. Rakip Ambessa'ya. Yasu Yasu. Bir triple daha. Kanka bu kaçıncı triple'ım? Şu an var ya dördüncü beşinci olsa pentam var. Ulti kullanımı da çok kısa şampiyon. Arkadaşlar 16 kill oldum. 16-0 Ambessa. Ambessa diff oluyor mu bir tek? Oy, kaçırdım. Şu kuleyi alsam. Abi Luden'in pasifine koruyucu melek verdim az önce. Of. Shutdown'um almaya geliyor karşı Ambessa ulti attı. Kanka kaç ulti yedim lan ben Allah Lux Caitlyn. Lux Caitlyn ultisi yiyip dodge'layıp Yasuo'yu yere indirmeden kestik.
Savaş meydanında zayıf.
17 kilim var arkadaşlar. Şaka değil. Yanlış görmüyorsunuz. 17 dakikada 17 kill. Dakikadan hızlı kill alan Ambessa kusursuz gameplay. Ne oluyor orada?
Ejderhanlarımla oyna.
Onu bana salın. O Mordekasiyer'i bana sal. Ah lan keşke ulti atsaydım ölmedi. Yetişemedim. Bir kaçırmak istemiyorum.
Piyonların bile bir rolü var.
Arkadaşlar bak bu ulti Yone ultisine andırıyor hani hat olarak. Düz hatta atıyor ya ultiyi şöyle.
O damage yemedi benden bu.
Atalarımın.
Ama dokunamamışız. Ambessa'yı kaçıncı kesişim bu?
Bana bağlılık yemini etseydi böyle olmaz.
Yone ultisinden daha hızlı gidiyor. Yone ultisine tepki verilebiliyor. Mesela yürüyerek kaçılabiliyor.
Sayısız savaştan galip çıktı.
Ama Ambessa ultisi dodge'lamak daha zor bence. QSS lazım bir de bu ulti. Yuva kuşağı şart yani bu. ADC oyun oynatmaz ki bu çar. Kadim'i de aldık. Bakalım Kadim buff'la. Evet, oyunu bitirelim artık. 18 kill. Ah lan, yetişemedim. Yamyamlar.
Yaşamak için savaşıyor.
Geri dizde. Bir saniye ultim. Hadi ulti gel artık. Nexus'u tanklarsam ölebilirim. Ve oyunun sonuna geliyoruz. Bu nasıl bir şampiyon arkadaşlar? İnanılmaz. Çok güçlü. Çok bozuk. Bak çok bozuk şampiyonlar geldi. Heimer da çok güçlüydü mesela. Nerf yedi, sonradan dengelendi. Bu şampiyon inanılmaz. 18-05 MVP bizde, Ragnarok diyor oyun. Takımı onorluyoruz. Tertemiz bir skor arkadaşlar. Kusursuz bir gameplay. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Buraya kadar izlediysen videoya like atıp kanala abone olursan çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.